Selamun aleyküm.
Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsınız valim? Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Siz iyi misiniz? Ne yapıyoruz? Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Merhabalar. İyi misiniz?
Nasılsınız, iyisiniz? Çok şükür. Buyurun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ama yeriniz falan güzel olmuş.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Gayet iyi. İnşallah. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. İşlerimiz nasıl?
Vallahi çok iyi de değil, kötü de değil. İdare ediyoruz ya.
İyi olur inşallah.
İnşallah iyi olur.
Hayırlı işler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Size
Görüşmek üzere inşallah.
Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Bizler deyiz. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
İşlerimiz iyi inşallah.
Hamdolsun, çok şükür. Çalışıyoruz. Allah razı olsun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Görüşmek üzere. İyi hamdolsun.
Allah güç kuvvet versin. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, çalışıyorsunuz.
İyi hamdolsun.
Mesut'un kendini görmeye davet
Görüşürüz.
Geldiniz önce.
<laughs> Selamun aleyküm.
O gün demiştim bu tarafa da gezin diye.
Evet.
Ben de dükkan, ben de burada berber dükkanım var. Rabbim sağlık versin.
Sizler.
Gerçekten çok değerli bir insan. Sizi gördüm diye demiyorum. Osmaniye'de gelmiş geçmiş İsmail Fırat Bey geldi. Ondan sonra sizi unutmamak şartını unutmayız yani inşallah.
Ne mutlu bana.
İnşallah. Evet.
En önemlisi de bu zaten.
Evet. Yani şu insanlara gezebilmek, yani siz gezdikçe benim gözümde biraz daha büyüyorsunuz.
Evet. <laughs> Geldiğimden beri geziyorum biliyorsun.
Ben öyle değil. Allah razı olsun.
Hamdolsun.
Evet. Hepimiz memnunuz yani. Çok şükür.
Sizleri çok seviyorum.
Çok Allah razı olsun.
Osmaniye'yi çok seviyorum.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Maşallah çocuklar çok şeyli.
Vallahi sizi de görmeyi...
Fotoğraf çekilmek istiyorlar ama.
Hoş bulduk. Sizleri böyle mutlu görmek, eğitim yuvasında böyle istekli görmek bizleri çok mutlu ediyor. Sizlere başarılar diliyorum. Geleceğiniz için, geleceğimiz için, Türkiye'miz için en güzel şekilde çalışıp en güzel şekilde hizmet etmenizi diliyorum.
İnşallah.
İnşallah. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Nasılsın?
Çok şükür. Çok şükür.
İyi. Bir yaramazlık yok. Allah iyilik versin. Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl işlerimiz nasıl? Allah iyilik versin.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun valim, ayaklarınıza sağlık.
Sizleri iyi görsek mutlu oluyoruz.
Biz de Allah razı olsun, sağ olun. Ayaklarınıza çok şükür sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah.
Saygılar.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız kardeşim?
Teşekkür ederim.
İşlerimiz iyi oldu. Bir gün işim düştü.
Sizler?
Böyle sizleri iyi görünce iyi oluyoruz.
Selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sizlere bir halat soralım istiyoruz. Ben de. Sizleri iyi görünce çok mutlu oluyorum. Görüşürüz inşallah. Sağ olun. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Hayırlı işler.
Sağ olun. Merhabalar. Merhaba.
İnşallah. Yani sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere. Allah razı olsun.
Hizmetlerinizden memnunuz.
Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. Görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Sayın Valim.
Sağ olasın. Görüşürüz.
Saygılar Sayın Valim. Saygılar.